Jax acıktın mı annem, orada yatıyor yavrum yine ya. <laughs> Tamam. Eylül'ün mac and cheese'inde görüşmek üzere diyelim.
Mac and cheese mi yapıyorsunuz?
Bu temizliği kim yapacak? Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu haftadan merhabalar. Bu hafta sizlere mac and cheese yapacağım. Neden bunu seçtim? Çünkü ben bugüne kadar bu yemek için hep şey derdim. Ama bu çocuk yemeği yani yapılır mı? Hani ana yemekten ben bunu hiç saymıyordum. Çünkü ne zaman burada Migros gibi dükkanlar var, oradan alışverişe gitsem bunları rafta görüyorum. İşte şurada gördüğünüz ürünü. This ürün, this, this. Ondan sonra o böyle 1 dolara satılıyor. Yani hani 1 dolarlık kutunun içinden ne çıkar? Faydalı bize ne olabilir ki yani? Hani eminim ki diyordum şeydir yani içindeki cheese yani peynir peynir değildir. Makarna desen tamam makarna hadi okey. Ama hani sosu mosu bana böyle uyduruk geliyordu. O yüzden ben de bunu evde yapmaya karar verdim. Hem de kimlerden örnek alarak yapıyorum. Dünyaca ünlü iki tane büyük şefin tariflerine bakaraktan ben size bugün bunu yapacağım. Hatta ben sonra bunu Sani ailesine tattıracağım. Bakalım bizim Sani ailesi not versin. Bana vermesin ama bu sefer notlara gitsin. O iki tane ünlü şefe versin değil mi? Hadi başlayalım. Neyle başlayalım? Soğanla başlayalım. Tarif listesinde yorumların olduğu kısmı, o açıklama kısmına yazarım. Eğer yapmak isterseniz işte oranlarına bakıp yapabilirsiniz. Şimdi soğanla başlayalım. İlk önce soğanımızı böyle ince uzun kıyıyoruz, tamam mı? Şöyle. Bu arada bir adet soğanın hepsini kullanacağım ben. Dedim ya iki tane ünlü şefin iki tane ayrı tarifi. İkisi farklı. Bakalım bizim kızlar hangini beğenecek? Onların da haberi yok. Nil zaten photoshoot'a gitti. Şu an çekimde olması lazım. Eylül'le babasının da bir işi vardı. Oraya gittiler. Biz de onlara evde yemek hazırlayalım. Çünkü gelince ekleyecekleri şey yemeği var. Açız biz. Açız. Ben doyuramıyorum bunları. Siz doyurabiliyor musunuz sizin aileyi? Hani bunlar doymuyor bizde. Evet şöyle. Şöyle şöyle. Evet, soğanları kıydık, tamam mı? Şimdi iki tarifi ayrı ayrı size zaten göstereceğim. Şöyle tavamızı alıyoruz. Burada tereyağı var, onu alıyorum. Bu yağdan bir yemek kaşığı kadar kullanacağım. Ne dedik? Bir soğan, bir yemek kaşığı yağ. Şöyle tavaya attık. Ocağımızın altını açalım. Ocağımızın altını medium'da yapıyoruz. Çok fazla sıcak olmasın lütfen. Yağımız şöyle bir erisin. Evet, yağımızı böyle eritiyoruz. Sonra bunun içine ben soğanları alayım şuradan. Soğanlarımız pembeleşene kadar burada kavuracağım. Yani bunu yediğinizde sözde böyle aklınızı Kaçıracakmışsınız ya. O kadar lezzetli oluyormuş. Test edelim biz de, değil mi? Test edelim, görelim bakalım. Bu gerçekten o kadar lezzetli mi? Soğanlar pembeleşirken ben şu makarnayı ikiye bölüp iki ayrı tarif yapacağım için hepsini kullanmayacağım. O yüzden ölçülerin hep yarısını kullanacağım. Şimdi 1 litre yazıyor ama 1 litre yerine 500 milimlik sütümüz var burada. Normal süt. Onu ayarlayalım. 500 milim. O arada soğanlarımız pembeleşsin. Şimdi bunu da ayarladık. Peynirlere geçelim. Size peynirleri göstereyim. Bir yandan şunu da şöyle bir karıştırayım. Peynir olarak parmesan cheese kullanacağım. 50 gram kullanacağım bundan. Burada da cheddar var. Cheddar'dan da 50 gram kullanacağım. Burada da gravyer var. Bundan da 50 gram. Tamam mı? Peynirlerimiz 50 gram. Bunların hepsini şimdi rendeliyorum. Bunlarımız bir yandan olsun. Bir yandan da peynirlerimi rendeleyeyim. Evet, peynirlerimi rendeledim. 3 çeşit peynir rendeledim. Hepsi 50 gramdan toplam 150 gram peynir rendeledim. Şimdi ne yapıyorum? Unumu aldım. Unumu bunun içine atıyorum. Şöyle 1,5 kaşık un kullanıyoruz, tamam mı? Şöyle soğanlarla beraber şöyle bir karıştıralım. Sonra bunun arkasından ben hemen 500 milimlik sütümü koyacağım. Ama yavaş yavaş koyuyorum. Şöyle. Bunlar böyle iyice birbirini yesin. Birbirini ops içine girsin şöyle. Sütü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şuradan geleyim şöyle göstereyim. Evet, ne var içinde? 1 adet soğan, 1,5 yemek kaşığı un ve 500'lük sütümüz var. Eğer tam bir paket makarna yapacaksanız bunu double kullanacaksınız. Yani ölçüler nedir? Bu sefer 2 tane soğana çıkıyorsunuz. 3 kaşık un ve 1 litre de süt ilave etmek zorundasınız. Şimdi ben paketi yarım yarım ayıracağım için ölçüleri yarıya indiriyorum. Evet, bu burada böyle iyice soğanlar eriyene kadar, şöyle kıvamını bulana kadar birazcık pişecek. Biz bunu burada şimdi böyle bir bırakalım. Bu kendi kendine olsun. Bu tarafta makarnamızı haşlayalım. Evet, şöyle bir makarna kullanıyorum. Şöyle arkasını çevireyim. Elbows diyorlar burada buna. Bunu ben al dente pişireceğim. Al dente ne demek? Al dente böyle çok pişmemiş demek. Az pişmiş. Biz zaten o kıvamda seviyoruz. Böyle çok pişmiş hamur hamur sevmiyoruz. O yüzden ben bunu bu suyun içinde sadece 5 dakika kadar haşlayacağım. Zaten ondan sonra biz bu şeyleri karıştırıp sosuyla beraber fırına vereceğimiz için çok fazla haşlamayın sakın. Hani ben çok pişmiş seviyorum, biraz daha haşlayayım demeyin. Yoksa böyle iyice hamur yersiniz. Lezzetli olmaz o zaman, tamam mı? Bu paketin yarısını bu tarif için haşlayacağım. Biraz da tuz atalım. Tuzuyla beraber güzelce kaynamış suyun içine attım.
Evet, makarnamızın pişmesine sadece 2 dakika kaldı. Şöyle üstünü açalım, taşmalar oluyor burada. Şöyle yapayım. Sosumuz da hazır neredeyse. Şimdi sosumuzun içine bu rendelediğim peynirleri döküyorum. Şöyle peynirlerin hepsini bunun içine iyice boca ettik. Sonra şunu şöyle bir güzelce karıştıralım. Ocağımın altını kıstım bu arada. En düşüğünde lütfen yapın. Peynirlerimizi şöyle bir güzel bunun içinde karıştırıyoruz. Arkasından ben bunun içine tabii ki hemen tuzumu ilave ediyorum. Şöyle birazcık kırmızı biberimizden koyalım. Ve karabiber. Bu çok önemli. Biraz acılık versin. Şöyle bunu da koyduk. Bakın nasıl çok kıvamlı güzel bir sos elde ettik değil mi? Şimdi bunun içine bir çay kaşığı kadar, bunun adı neydi ya, mustard? Neyse bulurum birazdan, adını söylerim o zaman. Şöyle bir çay kaşığı kadar, çok fazla değil. Onu da koyduk. Şimdi bir güzel karıştıralım. Bir de benim burada ekleyeceğim Worcestershire sos var. Bu sosu ben marketten aldım. Bunun adını yazarım. Siz de bulursanız alın. Şöyle az bir şey de buna bu sostan ilave ediyorum. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Çok güzel görünüyor. Kıvama bakar mısınız? Makarnalarda olmak üzere son saniyeler. Birazdan mutfak saatimiz bağıracak. Diyecek ben oldum, ben oldum. Beni buradan çıkar. Sosumuz vallahi harika görünüyor. Evet, şimdi makarnalarda sıra. Evet, bağırdı. Ne dedim ben size? Tamam tamam, çok bağırma, geliyorum. Şimdi ne yapıyorum? Makarnaları süzüyorum. Hadi bakalım. Süzmeye gidiyorum. Şimdi bu suyu diğer ikinci tarifte kullanacağım için siz de böyle altına tabak koyun. Suyu atmayın arkadaşlar. Tamam mı? Sosumuzun içine gidiyoruz. Böyle sosa döktük. Çok güzel yedireceğiz şimdi. Evet, makarnaları süzdük. Ne dedim? Makarnanın suyunu sakın atmayın, saklayın. Öbür makarnamız için kullanacağız onu. Hatta o tarifin içinde karnabahar var. O da bir değişik bir tür olacak yani bizim için. Onun içinde aynı suyu kullanacağım. O yüzden saklıyorum. Hatta ben o sudan şöyle yarım kap alıp bu sosun içine koyacağım. Şöyle bunun içine döküyoruz. Kıvamını şöyle görün. Siz de ona göre fırına vereceğiniz ya, şu kıvamda olsun. Yani ben ne kadar ekledim diyeyim size. Bir çay bardağı kadar ekledim ben şimdi bunun içine. Neden ekliyoruz? Çünkü biz bunu fırına vereceğiz. Fırına vereceğimiz için fırında bu 30 dakika pişecek. Eğer suyu az olursa böyle çok kuru olur. Bunun biraz böyle sulu olması gerekiyor. Kremamsı, kremamsı kıvamında olması gerekiyor. Böyle bir sulu sulu ağzımıza gelecek. Zaten bakalım göreceğiz. Bu iki tane aşçı da birbirinden nefret ediyormuş. Birbirlerini kıskanıyorlar galiba, o yüzden. Ben de şimdi bunları burada yarıştırıyorum. Hatta ben bu videoyu onlara bir göndereyim bakayım. <laughs> Belki çok hoşlarına gider. Evet, şimdi fırın kabımı alıyorum. Bayağı bol bol oldu. Yani iki çeşit yapıyorum ama bakın bunları kim yiyecek? Şöyle alalım. Evet, bunu bunun içine şöyle döküyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir de sıyıralım sosumuzu güzelce. Daha bitmedi tabii, daha var. Evet, birinci tarifi yaptık. Onu şimdi kenarıya koyduk. Daha henüz fırına vermiyorum. Neden? Çünkü ikinci tarife geçeceğim. İkinci tarifi de fırına vereceğimiz için ikisini bir vermek istiyorum. Hani çıktığında böyle sıcak sıcak olsun. Jüri bana oy verecek ya, daha doğrusu bana vermeyecek. O iki tane dünyaca ünlü şefe versinler oy bakalım yani. Tamam ben yaptım ama onların tarifini yaptım. Bana ne? Suçlu ben değilim güzel olmazsa, değil mi ama? <laughs> Neyse hadi ikinciye geçelim. Şimdi bu ikincide ne kullanacağım? Karnabahar kullanacağım. Yani ilginç. Hani bunda yok, onda var. İki tane mac and cheese ama değişik değişik. Şuradan karnabaharımı alıyorum. Şöyle. Hepsini kullanmayacağım ben bunun. Ancak dörtte birini kullanacağım. Oo, sular varmış. Bunu güzelce suda beklettim. Hatta içine böyle sirke koydum. Hani içinde bir şeyler varsa böyle çıksın dışarıya diye. Bir yarım saat bekledi yani. Şimdi ben bunu şöyle ikiye keseyim. Şöyle dörtte biri. Ben hiç daha önce böyle karnabaharlı mac and cheese yememiştim yani. Ben bunu ilk defa yiyeceğim. Şimdi zaten böyle 4-5 dakika kadar haşlayacağız bunları da suyun içinde. Aynı suyu, makarnanın suyunu aldım, tencereye geri döktüm. Çünkü biz bunun içinde haşlayacağız şimdi bunları. Ay çok merak ediyorum hangisi başarılı olacak yani ikisinde, çünkü birinde soğan var, birinde karnabahar var. Az bir şey daha almak istiyorum şuradan, şöyle karnabahardan. Biraz böyle tadı ağzımıza gelsin. Pintilik yapmayalım değil mi? Enough'tır bence. Ne dersin? Evet, şimdi bunları şu kaynamış suyun içine atıyorum. Ocağımızın altını açtık. Karnabaharları kaynayan suyumuza geri atıyoruz. Şimdi burada bunlar da böyle 4-5 dakika kadar pişecek. Hatta saatimizi şöyle kuralım. 5'e kuralım. Evet, karnabaharlarımız oldu. Şimdi karnabaharları ne yapıyoruz? Soğuk suyun içine alıyoruz. Şurada benim soğuk suyum var. Hepsini bunun içine alıyorum. Neden? Çünkü daha fazla pişmeye devam etmesin diye buzlu soğuk suyun içine aldım şöyle. İsme de bak, karnabahar. Evet, karnabaharları suya aldık. Bu arada hemen kaynayan suyumuzun içine diğer yarım kalan paketi boşaltıyorum. Makarnamız, Allah, evde çok makarna oldu, yandık. 2 gün yiyin yani bunu, ben ne yapayım şimdi? Şimdi hemen 5 dakika bunu da ayarlıyorum. 5 dakikada bu da olsun. Ne dedim? Al dente. Çok pişirmeyeceksiniz. Hamur hamur olmayacak, böyle bıçık bıçık. Güzel olmuyor o zaman, tamam mı? 5 dakikaya ayarladım. Şimdi bu burada kaynarken bunun içine sosunu yapıyoruz. Siz buraya gidin beyefendi. Sonra sizin altınızı açalım. Buraya da yağ koyuyoruz. Ne dedik? Bıçağımız nerede? Bir yemek kaşığı kadar yeterli. Şöyle yağımızı koyduk, tamam mı? Ne yapacağım? Bu yağın içinde yine 1,5 yemek kaşığı unu kavuracağım. O arada unu kavurmadan önce yağ erirken hemen şurada 500 milimlik sütümüzü ayarlayalım. Tamam mı? Çünkü unu kavuracağız ya. Unu kavururken sütü de arkasından böyle yavaş yavaş ekleyeceğiz. Böyle sevgi göstererek. Efendim anneciğim. Bye, be careful. Karışmayın kimseye. Sakin sakin yürüyün. Protesto yapmaya gidiyor Nil şu anda. Hollywood'a gidiyormuş zannedersem. Dedim ki sakin sakin yürüyün, karışmayın kimseye. Zaten böyle hani peaceful yapıyorlar ya, böyle hani rahat şey olarak böyle huzurlu huzurlu yürüyorlar. Yani bir taşkınlık yok protestolarda, görüyorsunuz siz de.
Neyse biz yemeğimize dönelim. Şöyle makarnayı arada bir karıştırın. Yağımız eridi, yağımız eridi. Evet, unumuz neredeydi? Ben böyle biraz karıştım. Şuradan bir kaşık alayım. Hemen 1,5'luk unumuzu. Evet, geldim. Yağım eridi. Şöyle. Hemen bunun içine unu koyuyorum şöyle. 1,5 kaşık. Şöyle biraz unumuzu kavuralım. Un helvası yapar gibi oldu. Unumuz böyle hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz. Arkasından hemen yavaş yavaş sütü ekleyeceğim. Aç kurtlar gelsin bakalım yesinler. Jax acıktın mı annem? Orada yatıyor yavrum yine ya. Ben burada yemek yaparken o hep orada beni bekliyor. Belki diyor yere bir şey düşer de yerim ha. Ben biliyorum seni. Un koktu. Evet, tamam mı? Pembeleşti mi biraz? Evet, siz görüyor musunuz oradan? Pembe pembe, ben buradan görüyorum. Şöyle yavaşça sütümüzü dökelim. Evet, şimdi bu sosu bekliyoruz. Burada hafif hafif karıştırıyorum, kıvamına gelsin. Aynı anda karıştırırken de ne yapıyoruz? Tuzumuzu ekleyeceğiz. Bunlar böyle hep benim göz kararım ama herhalde siz de zaten biliyorsunuz yemek yapmayı. Yani bir çay kaşığı kadar hepsi yeterli. Şuradan da karabiberimi alayım. Karabiberimizi de ekledik. Böyle. Şimdi bu burada kıvamını bulana kadar hafif hafif karıştıracağız. Bu arada makarnalarımız da olmak üzere, çok az kaldı. Birazdan düdük sesini duyacaksınız arkadaşlar. Yes, düdük sesini duydunuz, yarışma başladı. Koşturun. Evet. Şimdi makarnaları süzeceğim. Bu burada ola dursun. Makarnalarımızı alalım. Tekrardan yine aynı işlemi yapıyorum. Bu sefer makarnaları gidiyorum süzmeye. Size göstermeyeceğim. Demin gördünüz. Evet, makarnaları getirdim arkadaşlar. Küçük şöyle şu kadar bir yağ atalım. Çünkü karıştıracağız biz bunu şimdi. Şununla şöyle bu yağ burada erisin. Bu yağ burada erirken karnabaharlarımızı şu soğuk suyun içinden soğuk soğuk alıp bunun içine tekrar atıyorum. Su bile ısınmış yani. Karnabaharlar bunun içinde şöyle bir karıştıralım. Sosumuz da burada olmak üzere. Şimdi sosumuzun içine peyniri ilave ediyoruz. Şöyle dökelim hepsini. Ve bunun içine de mustard'ımız var. Yine nedir? Bir çay kaşığı sadece. Çok fazla değil. Bunun içinde öbür sostan yok bu sefer. Şuna baksanıza ya, çok güzel görünüyor kıvamı böyle. Oy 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 oy. İnsanın yiyesi geliyor yani. Evet, peyniri ilave ettik. Mustard'ı ilave ettik. Sosumuz tam kıvamında. Şimdi ne yapıyoruz? Makarnamızı güzel kıvamlı sosumuzun içine döküyoruz. Allah'ım ya Rabbim, bu yemekleri kim yiyecek? Yandık yandık yandık. Tamam mı? Bunun içine de ne dedim ben size? Hep makarnanın suyundan ayıracaksınız. Bir çay bardağı kadar bu sudan ilave ediyorum. Tamam mı? Neden dedik? Çünkü fırına vereceğiz 30 dakika makarnamız kuru olmasın diye. Nasıl görünüyor? Hı? Beğendiniz mi? Görüntü nasıl? Harika değil mi? Şimdi fırın tepsimizi alalım. Aa, bak burada bir tane kalmış.
Aha, Jax yiyor. Jackson şansı. Aa anne. Aa, yiyecek mi? Karnabahar seviyor mu? Seviyor çocuk. Karnabahar da yedi valla. Anası gibi vejeteryan mı? Vejeteryan. Pesketeryan aslında annesi. Balık yiyor. Yani pesketeryanla vejeteryanın arasındaki fark, pesketeryanlar balık yer. Yani deniz ürünleri yerler. O yüzden biz Eylül'e pesketeryan diyelim. Pesketeryan ne deyince böyle şey zannediyorlar ve din min öyle değişik bir şeyler zannettikleri için en iyisi vejeteryan deyip işin içinden çıkıyoruz yani kestirmeden. Neyse, fırın kabımı alıyorum. Şimdi makarnamızı fırın kabının içine dökeceğiz. Ay kapı çaldı. Dur geliyorum dur. Evet.
Oldu mu yemek?
Fırına vereceğiz şimdi. Çok mu açsın?
Açlıktan öleceğim.
Hadi canım.
Selam dostlar, nasılsınız? Ellerinizi yıkayın eve gelince.
Hemen fırınımızı 400 Fahrenheit ne yapar? 250'ye ayarlayalım. Evet, start dedik.
Mac and cheese mi yapıyorsunuz?
Mac and cheese yapıyorum. İki tane şefi yarıştırıyorum Eylül burada.
Şefler kim?
Gordon Ramsay ile Jamie Oliver. Biliyor musun?
Tanıyorum tabii.
Tanıyor.
Tabii tanıyorum.
<laughs> Tabii ki tanıyor.
Ben bütün gece 4'e kadar onların yemek şovlarını izliyorum.
Gerçekten mi? <laughs> Ama Nil bana ne dedi biliyor musun?
Aşkım!
O ikisi birbirini hiç sevmiyormuş, hep yarışıyorlarmış. Ben de şimdi burada yarıştırıyorum onları, ne yapayım?
Vallahi biz bir gün Las Vegas'ta Gordon Ramsay'nin lokantasına gitmiştik. Vallahi benim annem daha güzel yemek yapıyor. Oy Jackson de mi istiyor? Bak o da istiyor.
Evet, şimdi fırına vermek için hazır. İkisini de koyduk. Ama daha bitmedi.
Hadi kaç dakika fırında olacak?
Daha ne var? 30. <laughs> 2.
Ben de yiyeceğim şimdi.
Hayır, hiçbir şey yemek yok. Şu peynirleri şunun üstüne şöyle atıyoruz. Fırına vereceğiz ya. Güzel güzel kızarsın. İkisine de atıyorum peynirleri. Yere dökülenleri de bu arada Jax yiyor. Hani aşçının çırağı olur ya, o da benim çırağım. Ama yemek yiyor benim çırak sadece. Dökülen yemekleri yiyor. Daha var, bitmedi. Bitmiyor öyle kolay kolay bitmez bir yemek. Neden bitmez? Biz bekleyelim bu fırın olurken bunun üstüne böyle ekmek kırıntıları atmam gerekiyormuş. O yüzden ben buzla bir dilim böyle ekmek koydum. Şimdi onu bu rondoda çekip üstüne atacağım ki böyle yemek dışarı çıktığında fırından, yani aldığımızda yediğimizde böyle kıtır kıtır ağzımıza gelsin diye. Şimdi onu yapalım. Oo, taş gibi. Bunu nasıl keseceğiz bakalım. Küçük küçük. Aslında bunu fırını şeye koyarken böyle küçük küçük kesip koymak lazım torbalara ki çıktığında böyle zor olmasın işimiz. Jaxi boy, hep orada duruyorsun öyle. Hiç yardım etmiyor. Hep yiyorsun anneciğim. Olmaz ki. Biraz fazla ses çıkaracağım şimdi. Power yes.
Ekmek kırıntılarımız tamam. Şimdi bu ekmek kırıntılarını iki çeşit kullanacağım. Niye? İki tane tarif var ya, o yüzden. Şimdi ama hangisinin hangi şefin olduğunu söylemeyeceğim onlara yedirirken. Size söyleyeyim, tamam mı? Bu Gordon amcamızın ekmek kırıntılarını şöyle üstüne bunun şöyle atıyorum. Böyle ekmek kırıntılarını bunun üstüne attık. Bunu atıyoruz. Bak buna atmıyoruz, tamam mı? Sonra bunun üstüne şöyle kekik de atıyoruz. Kekiğimizi de attı. Taze kekik varsa taze kekik de kullanabilirsiniz. Bu birincisi hazır. İkincisinin sosunu yapacağım. Ama zaten biz bunların ikisini şimdi böyle olduğu gibi fırına verebiliriz. Şunun üstünü şöyle biraz düzeltelim. Güzel görünsün. Ben şeye gideyim, protestoya. Böyle aç çocuklar vardı şimdi orada. Onlara yemek vereyim bari. Evet, fırınımız hazır. Şimdi bunları fırına veriyorum. Fırın öttü. Şöyle atalım hemen. Şunu da ikinciyi de koyduk. 30 dakikaya ayarlıyorum. 30 dakika sonra şöyle yapayım. 30. Hop, 35 değil. 30 güzelim benim, 30. Evet, 30 dakika şimdi fırında. Evet, ne diyordum? Fırına verdim. İkincisini ben sosunu hazırlayayım. Çünkü fırından çıktığında birincisine ekmek kırıntıları böyle serpmiştim. İkincisine serpmedik. O fırından sonraki aşamaymış. Onun özelliği de öyleymiş. Şimdi onu hazırlayalım. Ne yapalım? Şu tavamızı almayalım. Evet, şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Bu sos için az bir şey şöyle zeytinyağı döküyorum. Zeytinyağının içine sarımsak koyacağım. İki diş şöyle 2 adet sarımsak. Şöyle benim sarımsak makinem nerede? 2 tane sarımsağı şöyle eziyorum. Ocağın altını kısın. Böyle çok har har yanmasın. Medium'da olsun yeter. Low da olabilir ama çok yüksek yakarsınız hemen. Bir de size tavsiye, eğer çok iyi aşçı değilseniz her zaman yemeklerinizi kısık ateşte yapın. Çünkü böylece yanma riski olmaz. Şimdi bunun içine biraz kekik ilave ediyoruz. Ve arkasından neredeydi şu ekmek kırıntılarımız vardı ya, bunları onun içine atıyorum. Oh my gosh. Ay çok güzel sarımsak. Oo, mis gibi kokuyor. Mutfağın içinde öyle güzel sarımsak kokuları var ki. Ben bir sarımsak manyağıyım herhalde. Çok seviyorum sarımsağı valla. Şunları biraz böyle kavuralım, pembeleşsinler. Pembeleşsin. Sarımsak kokusu o ekmeklerin içine girsin. Oo, biraz daha kekik atayım ya. Çok güzel görünüyor. Bu arada 25 dakikamız var. Eylül Hanım açlıktan ölmek üzereymiş. Ama 25 dakika daha dayansın. Değil mi Jax? Değil mi anne? Ha? Evet, ve burada kavrula dursun. Bekleyin. Hadi bakalım. Evet, bunlar oldu. Ocağımın altını kapattım. Bakın ne güzel. Oo, golden görüyor musunuz? Kıpkırmızı oldular. Ay çok güzel görünüyorlar. Evet, şimdi burada bu temizliği kim yapacak? Ay ortalık çok karışmış baksanıza. Kalan karnabaharlar. Ay, karmen çürmen her taraf. Temizle Melike. Fırına bakalım mı? Bakalım daha var. Şöyle görünüyor. Olsunlar olsunlar, hadi bakalım.
Evet, end diyoruz. Açalım mı şöyle bir? Uy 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 uy. Kokulara bak, kokulara. Aman Allah'ım, mis gibi kokuyor. Oo, yanmayın. Şunu şöyle alalım. Sonra da ikinciyi alalım. Çıktılar fırından. Şu ışığı kapatalım mı? Şöyle. Bu ikinci yaptığımız. Şimdi birinci yaptığımıza şu sostan dökeceğiz. Hani ekmek kırıntısı yapmıştım ya ben. Ondan dökeceğim. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle elime alacağım. Şöyle şunun üstüne gezdireceğim. Kıtır kıtır olacak. Ay inşallah güzel olmuştur. O kadar uğraştık değil mi? Vallahi bak Gordon amca ile Jimmy amca yani bilemiyorum. Hadi masaya. Melike Şef masayı hazırladı. İki çeşit mac and cheese'i de yaptı. Bakalım test etsinler. Beğenecekler mi? Bekliyoruz. Hala bekliyoruz işte böyle. Gelecekler de yiyecekler. Demeyecek. Değil mi anne? Gelmiyorlar. Nerede kaldı bunlar? Ha? Nerede kaldılar? Sen biliyor musun? Bekliyoruz. Şimdi gelirler. Ben bu arada size bu haftanın filmini önereyim. The Pianist. Piyanist yani. Piyanist. Türkçesi de piyanist.
Ağalar buraya mı oturuyor?
Hayır, şef oraya otur.
Şef oraya oturur. <laughs> Şu hangisi hangi şefin söylemeyeceğim, tamam mı?
<gasps> Gordon Ramsay ile Jamie Oliver.
Cem yarışıyorlar şimdi. Şimdi bir tanesi bu.
Arkadaşlar kahvaltıdan beri yemek yemedik. Akşam 6 oldu saat. Bütün gün koşturuyoruz.
Ben de bilmiyorum tadını. Bakalım ben de test edeceğim.
Ben direkt yedim de.
Bu ne?
Bekleyeceksiniz. Bir dakika, onu da koyacağım üstüne.
Öyle mi? Bekleyeceğiz. <laughs>
Tamam tamam, başlayın hadi iyi. Şimdi bir de bundan vereceğim. Bunu da bu tarafa koyayım. Dünyaca ünlü şef bunlar.
Bu biri Gordon Ramsay, biri Jamie Oliver.
Wow. Remzi mi onun soyadı? Ne?
<laughs>
<laughs> Bir daha söyle bakayım.
Gordon Ramsay.
Go. Ha, Ramsey.
Gordon Ramsay. Anne ben hayatımda seni bu kadar karbonhidratın önünde bile görmedim.
Ben de şaşırdım kendime ya. Bir daha böyle kötü şeyler yapmayacağım. <laughs> Neymiş diyeceğim. Ve valla videomu izle. Öğren ne olduğunu. <laughs>
Aa, tamam.
Sen tadına baktın mı ikisinin de?
Ben şimdi bakıyorum.
Yok, o Remzi'ninkine baktım.
<laughs>
Bilmiyoruz hangisi hangisi.
Bilmiyorsunuz ha.
Bu güzel. Kesinlikle.
Ben yorum yapacağım.
Yorum yap.
Bir tanesi klasik mac and cheese. Hani canım mac and cheese çekti dediğim zaman aklıma bu geliyor.
Ha, o bu.
Bu. Birazcık daha sade. Bir tarafta da bu böyle birazcık daha egzotikleştirilmiş bir mac and cheese.
<laughs>
Ve içinde soğan falan var. Değil mi?
Yes, soğanlı. Bunun içinde bir şey var ama bunu hadi bulun bakayım ne var. Mesela şuna böyle bir batırayım şimdi. Ben biliyorum ya ne olduğunu. Hadi.
Ha, onu görmedim bile.
Onu bir ağzına at bakayım.
Bu biraz daha kuru, bu biraz daha sulu. Bunun içinde peynir daha bol.
O.
Yo, oranlar aynı.
He. Bunun içinde karnabahar var.
Yes.
Ha ya, bana da şimdi geldi.
Yani o kadar da böyle bir şey katmıyor yemeğe.
Ben de soğanlı olanını beğendim.
Ama hani canım klasik mac and cheese çekiyorsa hiç bu böyle dantel mantel soğanlı şeye gelemem.
Dantel mental işlerle uğraşamam diyor. Yani benim kızım gidecek raftan alacak o 1 dolarlık mac and cheese'i.
Evet. İçine su koyuyorsunuz.
Atacağım suyun içine, pişecek, 5 dakikada hazır.
5 dakika bile değil.
2 dakika mı?
45 dakikada, 45 saniyede pardon.
Hadi canım, o kadar hızlı. Biz kaç saat uğraştık bunu yapmaya, değil mi? Wow.
Yemin ederim tadı bunlar kadar güzel.
Evet, güzel. Tadı çok güzel ama işte ben şeyden korkuyorum. Ne kadar sağlıklı onu bilmiyorum o yüzden.
Hiç sağlıklı değil.
Onların hepsi bol sosla insanları lezzet olarak şey yapıyorlar.
Ondan korkuyorum yani.
Sos bile değil, toz.
Bir de şöyle yapıyordu.
Yo, aman ha.
Şunun içine koyuyordu. Şöyle.
Kim yapıyor bunu?
Cemi amcamız.
Öyle mi?
Evet, yarışmayı soğanlı olan Cemi kazandı maalesef.
Kazandı.
Ramses sınıfta kaldı.
Ben söylemiştim size onun lokantası güzel değil diye.
<laughs>
Böyle mi acaba?
Doğru, Las Vegas'ta biz onun lokantasına gitmiştik. Ama daha çok o daha çok böyle et lokantasıydı da belki de ondan.
Senin dirseğine bakayım. Dirseğinde şey mi var? Ne var dirseğinde ya?
Ne var?
Yalnız bu kadar kaloriden sonra bilmiyorum ne olacak. İyi ki sporumu yapmışım ben bugün.
İyi, Jack'i gezdireceğiz. Değil mi Jack?
Oh Jax.
<laughs> The Jackson.
4 yaşına girecek bu sene.
Jack de oradan miyavlayıp duruyor. <laughs>
<laughs> Bol bol verecek, sana da verir.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet.
Yani hiç yapmam diyordum bu yemeği.
Bir gün de ben yapayım ama.
Sen bir gün normalini yap, tamam mı? Hani şu 2 dakikada olanlar var ya, onlardan yaparsın.
Evet.
Evet. Eylül'ün videosunda görüşmek üzere o zaman.
Hayır anne, ben de çok güzel mac and cheese yapıyorum.
Valla.
Kutudan değil.
Kutuda gerçekten. Bilmiyorum ben, işte bunlar ünlü şeflerin tarifiydi. Ben de onlardan denedim, yaptım.
Onlar böyle çok şey yapmışlar.
Değişik. Ünlü ya bunlar, ondandır Eylül.
He.
Oğlum sana göre bir şey yok.
Normal olsalar yapmazlardı. <laughs> Tamam. Eylül'ün mac and cheese'inde görüşmek üzere diyelim. Evet, bu haftalık da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Şimdi bol bol kalori aldık. Yarın sabah bol spor yaparız. Bir gün de öyle spor videosu çekelim anne. Bu kiloları nasıl veriyoruz onu anlatalım, tamam mı?
Tamam.
Okey. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu haftanın filmini söylemiştim, Piyanist.
Eline sağlık.
İzleyin, seversiniz, siz de beğenirsiniz. Gerçi 2002 filmi ama bayağı IMDb puanı yüksek. Seveceğinizden eminim. See you next time. Haftaya görüşürüz. Bye bye.